Benim sesim geliyor mu lan?
Lan hayır hayır hayır, olmaz.
Beyler şimdi biz cinlere geldik, tamam mı? Biz hocayız. 3 tane hoca. Sen sapık hoca, Melih Robloxçu hoca, ben de hoca, tamam mı? Oo, boşaldı. Bilmem.
Ya yuppi. Yuppi.
Çabuk memeni salla.
Bu kim ya? Lan cüce.
Tüfekçi orospu çocuğu varmış. Korkanın oğlu orospu oğluymuş. Rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsıgın izâ vekab ve min şerri neffâthâti fil illa bimâ şâ. Vesi'a kürsiyu's semâ.
Ya ne yapıyorsunuz? Salaklar. Öl.
O Semih, nasılsın bebeğim?
Semih kaç? Anan. Çok iyi saklandım orospu çocuğu, nasıl bulacaksın babanı sikeyim orospu çocuğu.
Ah, my cheese balls!
Tamamdır.
<laughs> O sesleri sen mi çıkardın?
Evet. <laughs> Elhamdülillah. Pardon.